Evet, benim de size bazı haberlerim var arkadaşlar. Biliyorsunuz Devlet Bahçeli bazı gazetecileri arıyor. En son beni de aradı gerçekten. Son noktayı koymak istiyormuş bazı tartışmalara. Sesi gerçekten de iyi geliyordu. Dedim sesiniz çok iyi geliyor. Hastalık falan dedikoduları vardı. Yok dedi, şu anda hiçbir hastalığım yok. Kesinlikle dedi hiçbir ağrım yok. Kuş gibiyim dedi. Harikayım dedi. Hiçbir sıkıntım, hastalığım kalmadı dedi. Ancak ses biraz uzaktan geliyordu. Arada böyle kesik kesik geliyordu. Hatta arada dedim tünele mi giriyorsunuz? Hani arabada mısınız, bir yerde misiniz? Ya dedi ben şu an uzaktayım biraz. Bulunduğum yere henüz baz istasyonu kurmadılar. Biraz yani oraya yakın bir yerde var da şu an tam bizim orada baz istasyonu yok. O yüzden biraz hani uzaktan geliyor sesim. Artık idare edeceğiz dedi şimdilik. Dedim yani çok fazla sorulan sorulardan bir tanesi, tartışmalardan bir tanesi Dem'le ilgili paylaşımlarınız var sizin Twitter'da falan. Ne iş dedim, hani size ters değil mi bu işler? Ya dedi Twitter'da dedi ben hatırlamıyorum. Yani yaşlılık belki hatırlamıyorumdur. Acaba dedi hesabım mı hacklendi? Bir şeyler bir şeyler yazıyorlar. Ama hiç yazdığımı hatırlamıyorum ben dedi yani. Ne yazıyorlar? Kim yazıyor? Ben mi yazıyorum? Bilmiyorum dedi yani. O da o şekilde şey yaptı. Peki dedim yani biz görüşemeyecek miyiz? Çünkü birçok insan tabii soruyor. Yani nerede diyor. Hani görüşemeyecek miyiz? Ne zaman görüşeceğiz dedim. Böyle bir durdu. Dedi ki görüşmemiz yakındır dedi. Az kaldı dedi. Kadınlar dedi pantolon giymeye başladığı zaman dedi. Yüksek yüksek binalar dikilmeye başlandığı zaman dedi. İnsanlar dedi imanını terk etmeye başladığı zaman dedi. Demirler havada uçmaya başladığı zaman ve Yecüc'le Mecüc yeryüzüne indiği zaman dedi. Bil ki dedi çok yakında görüşeceğiz. Tam en sonuncuyu anlamadım. İlk baştakileri anladım da tam en sonuncuyu anlamadım. Bilmiyorum, belki bir şifreli mi konuştu artık, ne yaptı tam şey yapamadım, çözemedim onu. Dedim hani şimdi bayram oldu, bayramda Sayın Cumhurbaşkanımız sizi ziyaret etmedi mi dedi. Şimdilik imkanı yok dedi. Şu anda pek bir imkanı yok dedi. O yüzden dedi gelemedi ama dedi çok yakında kavuşacağız dedi. Dedim hadi inşallah. Sevenler tabii ki birbirine kavuşmalı. Sevenlerin kavuşması hepimizin temennisidir.